Açınca patladı müzik biraz biraz.
Şimdi aracımız e, four wheel drive long range modeli. Şu an ilk izlenimler. Tek pedal modunda. Yani gazı bıraktığın anda zaten fren yapıyor. Rejeneratif fren.
Kısa bir süre sonra alışılıyor ama ben kullandığımda da öyle hissetmiştim.
Ya şu an biraz adapte olmaya başladım.
Bir garip. Evet.
Garip bir duygu. Şey sanki böyle zaten akülü <laughs> araba da bu. Direkt onu söyleyeceğim. Anasının nikahı bu ne? <laughs>
Otobana çık istersen.
Aa, çok değişik bir duygu.
Şuradan Navigate'den şey yapsana. Saint Jerome diye aratsana. Saint Jerome.
on beş dakika demedim mi?
Önemli değil. Otobana çıkalım, bir ilk sapaktan döner geliriz.
Saint Jerome. Başladı mı şu an?
Tamam. Let's go.
Buradan mı gideceğiz? Ben hiç anlamadım da.
Hayır hayır.
Ha, dur. Ha, döneceğiz.
Şu an yanlış yola girdin.
Evet. Neyse oradan da gidilir herhalde. Basayım mı?
Burada basamazsın diye otobana bir çıksaydın.
Hazır mısın?
İşte ondan şey yaptım.
Dur, burada kaç limit?
Buradan otobana çıkamazsın. Buradan geriye dönüş yap.
Döneyim mi?
Terse gidiyorsun çünkü şu an. Saint Jerome istikameti değil, diğer tarafa gidiyorsun. Evet arkadaşlar, Ahmet Gencay'ın <laughs> YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tesla Model üçü iki bin yirmi üç model test ediyoruz.
Ba- basıyorum.
Aracımız four wheel drive. Oh my fucking god.
Ananı. Bu ne lan?
Turn right.
Right mi?
Yep.
Abi bu ne lan? Ya şey çok güzel bak.
It's incredible.
Şimdi şu an sadece ona odaklanıyorum. Abi bu ne lan?
Ahmet abi yapma şehir içinde.
Oha seksene çıkmışım.
Ahmet abi yapma, sen az önce basında yüz ona çıktı araba.
Yok canım.
<laughs> Tabii. Otobana çık diyorum o yüzden. Yani bir gazlar, gazlarız orada.
Kaç beygir o lan?
Bu altı yüz altmış mı?
Yok ya o kadar değil.
Yok, altı yüz altmış ya da altı yüz on olması lazım bu arabanın.
Long range ama. Uzun menzil.
Long range olsun. Olsun ara.
Performans değil.
Öyle mi?
He. Ay çok değişik bir his.
<laughs> Yemin ederim.
Lan frene basmıyorum, o da garip.
Y- yem- Bak şu da çok iyi.
He.
Sinyal verdiğinde açılıyor olması. İçim çekildi ya.
Şimdi müziği kapattım şeyden dolayı. Şimdi durdur biraz müzik dinleyek. Otobana çıkınca da. Şimdi ekran kalite olarak süper ama şurada ben göstergenin eksikliğini hissediyorum.
Onu küçük bir ekran satılıyor yan sanayi.
Ya işte orji-, orijinalde olması gibi yok.
Aksesuar ama o da o o da zaten evet gerçekten çok da böyle kaliteli, yani bu arabaya yakışır halde durmuyor.
Kesinlikle.
Şimdi sen bu araca binmeden önce bu arabanın pilli bir araba olduğunu, kötü bir araba olduğunu düşünüyordun.
Hani pilli araba abi. <laughs> Şu an sadece gaza basıyorum. Hani frene bile basmıyorum.
Şu anki hislerinde hala aynı mı düşünüyorsun?
Benden çıkmıyor değil mi? Yok.
Yok, kamyon var önümüzde.
Ya hala şey olayı çok farklı. Hani bir gazın gecikmesi yok.
Şey on off çalışıyorsa, yani on off değil de elektriğin şeyi çok farklı hissiyatı. Bir turbo gecikmesi yok. Bir gaz tepkimesinin gecikmesi yok.
Bir solla bakalım Ahmet abi.
Şöyle mi?
Arkadaki araba mı?
Aa, bırak pardon onu. İşte
Sikom.
şuradan geç. Tehlikeler bu.
<laughs> Gerçekten tehlikeli. Özellikle alışana kadar
Ya şey bak, e, yolda bayağı stabil araba. Hani saçma sapan hareket yapmıyor ama saçma bir şekilde ivmelenme var araba.
devrilmeyen araba işte bu.
Ha bir daha ağırlık merkezi yer en aşağıda, işte piller falan.
Aşağıda olduğu için o yüzden bu araba devrilmiyor. Takla atmayan araba.
Ya devirirsin şimdi. De, <laughs> devrilmiyor deyip de patlatma bizi de.
Devir hadi.
Yapma. Çok garip. Ha, şu da güzel bak. Hangi şey? Abi şey kötü harbi. Yani bu ekrana odaklanma gereği sıkıntılı bence. Hani o da gerçi alışkanlıktan da alışırsın belki ama gene de şimdi
Tabii ki. Ya şimdi senin kendi araban Corvette. Senin arabandaki ekran farklı. Donanım farklı, şey farklı.
ya işte şey yapmaya gerek yok.
Yani
Dodge şey Honda Odyssey'e biniyoruz. üç nokta beş V altı, o da iki yüz kırk beygir. Az değildir de ağır bir araba gene ve işte performans arabası değil zaten benimki ama o araba da mesela bizde hissiyat olarak iyi geliyordu ama şu çok farklı bir durum.
stili farklı zaten. Tabii tarzı farklı.
Da
Senin şimdi geri dönebilmen için şey yapman lazım.
göstergeyi çekiyor musun?
Sen önüne bak, önüne.
Bakıyorum, bakıyorum.
Ürkütücü bir şey ya.
Abi çok garip gerçekten. Yani böyle bir ivmelenme yok. Ve bu performans modeli değil.
Standart long range bu.
Bu long range e, four wheel drive. Çok değişik bir hızlanma var yani.
Kendimi tutamıyorum, belimi kıracak araba.
Ben hani direksiyon ve yerin desteği de var bende, o ona rağmen garip hissediyorum. Home'a basak mı tekrardan?
Baksana.
Geri. Başladı mı şu an?
Başladı şimdi küçültecek şey, büyütecek haritayı. İleriden U dönüşü çektiriyor otobandan.
Şuradan mı çıkacağız? Aynen. Yani şu hissiyat deli bir şey. Şuradan mı çıkacağız lan?
Sanırım.
Çok kötü oldu.
<laughs> Yok abi, çok çılgın bir şey ya. Ya şu an bak şey sürüş mürüş odağı yok bende. Mesela işte az önce muhabbetini yaptık, bir Alfa Romeo'nun sürüş karakteri nedir? İşte direksiyon hissiyatı, motorun sesi falan filan dersin ya.
Hı hı.
Şimdi o şeyler yok bende.
Bunda Yusuf'un sesi var.
Ama çılgın bir ivle, ivmelenme var. Yani şu an ben şeye falan hiç odaklanamadım. Direksiyon hissiyatıymış. İşte freni zaten hiç hissetmiyorsun. Mesela e, üst segment arabalarda fren hissiyatını durmuyor, gitmiyor, evet.
Şu an ayağını frenden bırak bakalım. Araba gitmeyecek zaten.
İşte
Sen gaza basmadan elektrik motoru start vermiyor o yüzden.
evet, gitmiyor hiç.
O yüzden bu arabada hiç fren kullanmıyorlar.
Ha, burada burada şeyi falan da gösteriyor.
Evet.
Sinyal. Sola yeşil ayrı mı?
E, değil sanırım.
Değil herhalde.
Yok.
Yalnız şeyi diyorlardı, e, elektrikli arabalarda yol sesini fazla alıyorsun.
Hı hı.
Şu an bende o şey var. Yol sesi fazla geliyor bana.
Çünkü motor sesi yok.
Yani motor sesi yok. İşte evet, yani o baskın geliyor.
Şu an müzik de yok duymak için.
Şu an e, bir Petrolhead'in ilk defa elektrikli arabaya binmesini izliyorsunuz. E, garip bir duygu. Tercih eder miyim? Etmem galiba. Yani kimse sürekli böyle saçma sapan ivmelenmeye ihtiyacı olmaz. Ne dedi? Dın etti.
Bilmiyorum.
Çılgın ya. Şey falan, uyarı falan yok mesela. Bak hani delicesine öndeki arabaya.
Şey yapman lazım.
Ha, onu hiç denemedik, evet.
Tabii.
Şu an geçti mi?
Not enable diyor auto steer.
E, tamam.
Sanırım şu şey çıkınca yola. Şu an bir daha dene. Shift tık yap.
Çok saçma amına koyayım bu ya.
<laughs> Koymasaydın ya. Belki YouTube'da paylaşırdık.
Neyi?
<laughs> Videoyu.
E, şu an tam şeyde işte.
Not enabled. Go to autopilot settings diyor. Niçin?
Aha. Ne diyor? Şey mi var? Güncelleme falan mı var?
Bilmiyorum ki.
Kapat boş ver, neyse. Bunu da denemeyelim.
Başka. Durdur abi, bir şey deneyelim. Zoruna gitti.
Evet.
Sinyali yanıyor muydu, ben görmedim.
Yanıyordu.
Yanıyor mu?
Hı hı. Videoda var.
Tamam, orada ikinci şerit var.
E var ama o işte şey yaptı. Zoruna gitti.
E, zoruna gitti. Tamam yani.
Zibidi.
Yapmaya gerek yok.
El zibidi.
Jo, job attı, gördün değil mi?
O mu attı?
Ehe, job yaptı, job yaptı.
Neden yaptı?
Çıkarttı fen. İşte şey yaptım ya, yanında bastım ya, zoruna gitti.
Hmm.
Garip. Niye eskiledin öyle kendini? Tesla'lar, Tesla'ya karşı millette bir şey var sanki. Şu an önüme kırıyorlar.
<laughs> Normalde böyle bir şey olmayan Kanada'da.
<laughs> Bilmiyorum.
Şu an burada devlet tabii sosyal bir devlet olduğu için bu aracı aldığında on iki bin dolar devlet desteği var.
Hı. Evet.
yedi bin dolar eyalet desteği, beş bin dolar
Benim öyle bir şeyim yok. Ee, şimdi Tesla bayisine tekrardan dönüyoruz. İzlenimler güzel. Pilli arabaya göre keyifli.
eğlenceli.
He, eğlenceli. Dediğim gibi ben soldan mı?
Soldan. Hı hı.
Ben tercih etmem. Büyük konuşuyorum şu anda, belki de bilmiyorum.
Edeceksin.
Ağzıma sokma gene. <laughs>
Geniş açıdasın, çok iyi çıkıyor, sıkıntı yok.
Ya şimdi burada bir benzin sorunu yok.
Ama boyunu söylemedin.
Neyin?
Kendi boyunu.
Ha, ben, boyum bir yetmiş sekiz. Şuradan mı çıkıyoruz?
Evet.
Gene mi ileride?
Evet evet hayır, buradan buradan sağdan.
Buradan mı?
Sağdan. Bana güven ya Ahmet. kırk altıncı araba incelememiz artık. Bana güvenmelisin.
Tabii. Hepsini bir paylaşacağız. Şuradan mı giriş vardı ya?
Bir sonrakinden.
Şurada da sanki bir yer var mı?
Bura. Buradan çıkmıştık.
Ya dediğim gibi hissiyat çok farklı. Elektrikli araba ilk defa kullandım. Ee, tercih etmem gibi geliyor. Bir benzinle ilgili bir sorunumuz yok. on litre yakmış, on beş litre yakmış. Keyifli. Çok farklı hissiyatı var. Tehlikeli de sanki yani, yani çok deneyimli olmayan adam patlar bununla. Yer kameralar falan on numara, kalitesi çok iyi. Yani Honda Odyssey şey böyle piksel piksel Anadolu derler ya, öyle. Kamera bunda on numara.
Biraz F P S'i düşük kameranın.
He, biraz takılma var evet.
Şimdi şeyi, kamerayı açabiliyoruz mu buradan?
Safety'ye gir.
Save.
Safety.
Dashcam. Dashcam kayıtlıymış. Bizi izleyecekler sonra. <laughs> Bunlar ne yapmış falan diye. Benim şey kontrol display. Yani kamerayı şey olarak açamıyoruz bunda mesela. Gene geriye mi takmamız gerek? Ya kameralar güzel. Ses sistemi güzel. Yani bir Harman Kardon'dan, ortalama bir Harman Kardon'dan daha iyi. Alfa Stel, Stelvio kullandım, Giulia kullandım. Ondakilerden çok iyi bence. Daha dolu dolu ses. Yol sesi alıyor. Ya o da zaten hep söylenen şey. Motor sesi yok arabada. Güzel genel olarak. Beğendim.
Yol sesi hariç başka hiçbir ses yok.
Sen al, sen alırsan bineriz.
Tamam.
Şimdi ne yapıyoruz? Kapıyı açınca bitiyor mu?
E, parkta araba evet.
Evet, parkta. Şey yok bakın. Ee, bir kartı aldım.
Kartı, kartı aldın.
Herhangi bir arabayı el freni yok. Çalıştırma, stop etme tuşu yok. O da ilginç bir deneyim. Yani şu an arabadan
Evet.